Arkadaşlar öncelikle selam. Geçmiş Kurban Bayramınız mübarek olsun. Şimdi diyeceksiniz ki abi bayram bayram bırak da sen neredesin? dokuz gün olmuş yoksun. Video gelmiyor falan filan. Öncelikle ona cevap vereyim. Sınav haftam vardı biliyordunuz. Bunu bahane ettiğimi düşünüyor olabilirsiniz ama ikisi peş peşe geldi. Hem sınav haftası hem Kurban Bayramı ve evde hiç olamadım. Gerçekten hiç olamadım. Edit yapmayı bırak, oyun oynayacak bile vaktim olmadı. O yüzden biraz geç oldu videolar biliyorum ama düzen kurmaya çalışıyorum. Ve bu üç ayda da e, düzenli olarak video atmaya devam edeceğim. Hani en fazla bir gün aksilik olur, iki gün aksilik olur. Aklımda bir sürü video fikri var. Yani ne kadar tutar, ne kadar seversiniz bilmem. Onları da yaptığımda göreceğiz artık. Onun dışında ikinci olarak söylemek istediğim şey şu. on bin abone olduk. Desteklerinizden dolayı çok teşekkür ederim. Bu on bin abone için aklımda vlog çekmek var. İşte günlük hayatımı, sabah ne yapıyorum, işte spora gittiğimde ne yapıyorum ya da eve geldiğimde ekstradan zamanım kaldığında ne yapıyorum gibi vlog düşünüyorum. Ama eğer vlog istemiyorsanız da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. En fazla like alan şeydi on bin abone özel yapmaya çalışırım. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Görüşmek üzere. İyi seyirler. <laughs> Bırakamıyorum abi. Sen beni bırak peşime. <laughs> Daha bak yeni açtım yayını. Direkt girdim, sen geldin. Kader ya işte bak beraber oynatıyor bizi. Ama bu sefer rakibiz bakalım. Aynı takımda olunca nedense kötü oynamıştık. Kötü oynamamıştık da oyuncular kötü gelmiş diye hatırlıyorum. Bir kötülük vardı yani oyunda. Gariplik vardı. Aleykümselam, hoş geldiniz arkadaş. Kanka ben valla gecenin kılıcını daha çok seviyorum. Ama hakikatte güzel yani. Aralıklı değiştire değiştire oynuyorum. Valla dodge yeteneklerine güveniyorum, o yüzden kalkan almıyorum. Ya zekans problem mi ya? Hallederiz hallederiz. Rakip takım daha güçlü bizden, onu söyleyeyim de bizde A P ihtiyacı var. L P'mi görüyorsunuz ne kadar kötü. üç yüz seksenleri düştü. Bir gün boş buldum. Bak bir bugün oynayabildim oyunu. Bir de bir iki gün önce oynayabildim. Adam akıllı. Yani beş altı el üst üste. Ulan oyun bir attım dokuz el mi on el mi ne lose streak attım. Yani her sezon olduğu gibi aynı şey oldu. Sağlık olsun, ne diyeyim. Vaktimiz boş. Vaktimiz varken şey yaparım. La en son beş yüz değil miydi? İşte değil. Lose streak attı oyun. Sağlık olsun hepsi. Hadi çık kanka şuradan. Bayram geldi geçti. Aile ziyaretleri. Adamın iki de Xerath ha. Ya benim anne baba da iki tarafta ailenin en küçüğü. Yani ondan dolayı ziyaret mi var? Bir yere mi gidilecek? Sen gidiyorsun kardeşim. Aa, E atacaktın lan. Aa, dövdü direkt minyon. En genç yetenek. Ne bu? Punky şeyi mi? Aleykümselam Alperen. Allah arkadaşlar. Yani ciddi oynayınca da kaybettim. Trole vursam kazanıyorum. Garip bir oyun ya. Vallahi LoL'ün bu sistemi garip bir tık yani. Oyuncular garip. Şu an Dojem'e uğraşmıyorum bu arada. Biraz muhabbet edeceğim için dikkatim dağınık. Evet, bot lane. Zed kanka, ben Zed'i daha çok seviyorum. İşte biz L P'miz düşük kalınca hep T R'de gelmeye başladı. Normalde şu an altı yüz yedi yüz L P'lerde olsam kamerayı da bu tarafa alacağım. Haritayı da görün diye. Ama olmadı hocam. Deneyeceğiz ama. Bana mı atacaksın kanka? Atmazsın herhalde. Buradaki push'u ben de istiyorum.
Yani bir tane Minyon X P'si kaçırdık. Adamı base'e yolladık. Teleportunu kazandık. Bot lane'de bizimkiler almış. Güzel. Ya düştüysek çıkarız arkadaşlar. Bence sorun değil. Yani umarım geçen sezonki gibi dört yüz oyun burada kalmam. Yani geçen sezon beş yüz elli altı yüze bir çıktım. beş yüz oyun gene üç yüzde kaldı. Bu sezonda aynısının olmamasını umuyorum. Bence olmaz ama. Dodge'layamadım. E'yi erken atar dedim de olmadı. Rezalet gameplay denir yani buraya. Nami'miz aslan kardeşim. N T değil, kötü oynamak. Mesela buna içten içe tilt oluyorum bak. Adam gank geliyor ama geliyor ölüyor, ben de ölüyorum bir de üstüne. Denediğim için. Yani katkı mı sağladın, rakip takıma çalışan aj- ajan mısın, anladın mı? Hazır pushlamışken bir bot lane'e yürüsem mi? Vision var mıdır burada? Çünkü deminki fight'ta çok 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 bir şey harcadılar. Belki diyorum. Dekans da biraz agresif oyuncu ya. En azından dövmelerine yardımcı olayım. Mid'de olmamam bile rahatsızlık verir ya. Güzel bir, bir şöyle bir tur attık. Bir gezi yaptık, geri dönelim. Ya şimdi işin kötü tarafı şu. Yani Yasuo versus Xerath matchup'ını da benim almam lazım. Treasure falan her şeyi benim almam lazım. Bak mesela adam gitti ulti açtı burada. Öldüler. Tahm Kench nerede? Riven'ın şeyine bekletiyorum da. Arkasında dur kanka. Hadi. Dodge'lamak için biraz şey yaptım. Tamam. Hadi Tahm Kench. dört v bir de atarsın orada. Kesti ya herhalde. E atacak ama. Atabiliyor mu? Oğlum bu oyunda neler dönüyor kanka? Yani şu çar geç geldi ve oraya alacak mı gerçekten? Yani olması gereken bu. bir ve bir gelecek dost. Bir kendi düzenimi oturtayım. Daha YouTube'a video atamıyorum şu an. Az bekleyin, sabır. Bir YouTube'da düzenimi oturtayım, zaten çok içerik gelecek. Bu üç ay tatilde çok büyük hedeflerim var. İçerik konusunda, contentlerde de. Kendimi büyütme açısından düşünüyorum bir şeyler. Ya mesela üç sıfır Xerath var, anladın mı? Ben bunu görünce şey yapasım geliyor. Direkt böyle Twisted Fate alacağım, tamam mı bir de? Ultim geldikçe bot lane'e gideceğim. Çünkü Xerath şimdi ne yaptı arkadaşlar? Ekstradan. Bir şey yapmadı yani. Hmm. Geliyorum. Gerçek.
Allah'ım ya, bilmiyorum. Ya şuradan şuraya yürüdüm. Adamlar buradaydı ve biz atak yapmadık mı? Bazı şeyleri idrak edemiyorum ya. Dostum düşük elo'dan çıkmak için tavsiyem oyun oyna ve seyret. Başka bir şey yok. Şu an inan bana ben de tavsiye verecek durumda değilim. üç yüz seksen L P'yim. Hani bu L P'ye çıkmak isteyen elbet ki vardır aranızda ama benim için kötü bir L P. O yüzden çok da şey hissetmiyorum kendimi şu an. Nasıl diyeyim? Rol model olacak biri olarak hissetmiyorum. Yorum yapacak biri olarak da hissetmiyorum. Lazım. Tamam, fight çıktı, gidiyorum. Sadece birine. Güzel. Oğlum burayı oynarız gibi geliyor bana da. İkinciye beklettim her skill'leri atsınlar diye. Bence oynadık şu an. Aa. Ama nothing change mi yok. Bence güzel oynadık ama. Çok baitledim çünkü adamları. Aleykümselam. Nasıl yani? Niye ulti basamadım? Q artı ulti yapınca oluyordu ya. Neyse güzel. Bura çok iyi oldu. Bu arada mahvolmuş bitti. Şöyle bir şunu vuralım. Xerath nerede? Ben gidersem direkt ölürüm. Tahm Kench'i bekleyeceğim. Burada mı? Aynen. Tahm Kench'i bekleyemedim bile. Oo, tam götüne oturdu. Güzel. Ya Riven'a tek yiyeceğimi biliyordum ama buradan çıkacağını düşünmüyordum açıkçası. Oğlum onu sallan bari. Oo kanka, büyük minyon için canını bağışlayan bir Xerath. Aldın mı onu da? Pıt. Tamam. Yemin ediyorum bak, altından Z'sine, bronzundan işte Challenger'ına, Faker'ına herkes aynı ya. Abi işin içinde büyük minyon varsa yok abi, namus davası. Böyle atayım da adam varsa göreyim. Vallahi namus davası yani. Bura win bu arada. Her halükarda win. Oo. Gençler. Flash önemli. Ben ultiyi hep bekletmeyi seviyorum. Onu yakalayamayız. Ben burayı alayım o zaman. Bir de anlatmadan söyleyeyim. Avukatlık ve işlemler hakkında bir şey ya. Ama böyle şey yani beynini kullandırıyorlar sana, anladın mı? Beynini kullandığım bir dizi.
Ya beynini kullanmak ne dersen fight olduğu için pek mal, biraz malca konuşmuş olabilirim. Beynini kullanmak şey abi. Hani olaylar bir tık böyle spontane gelişiyor. Bunlar da çözüyor gibi. İçinde kalıyorsun yani. İzlemek istiyorsun. Devam ettiriyor. Ya dokuz sezon izlemene gerek yok. Çoğu dizi zaten bozuluyor bir yerden sonra. Ulan Master'a gelmişsin. Yasuo'nun W Sejuani E'sini dojluyor. Hala arkasından atıyorsun bana. Dostum kaşınma ya. Ve bence burada Sejuani de var. Hiç kimse yok map'te arkadaşlar. Sıfır. Bir kişi bile yok map'te. <laughs> Stun'dan, slow'dan çıkamıyorsun ki. Shutdown kim aldı? Sejuani aldı. O güzel bir şey bak. Riven yokken alırız bence o fight. Ya stun'dan şeyden çıkamıyorsun ki. Hiç imkanın yok. Of. O da güzel, arkayı tutacak. Güzel ya. Aha, öldür lan bunu. Ne yapıyor? Baron aldık herhalde. Bunu öldürürsek baron aldık. T P'si de yok. Ölmeyin çocuklar. Relax, relax. Gir abi, gir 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 gir. Danaya girer gibi gir. Tamam. Şimdi gir abi Neşe. Bir tek slow oynuyorum. Canım az şu an. Arkaya gideceğim. Aa, tutmadı lan öküyü. Güzel. Bak dedim ne yapıyor abi Draven? Hani gücü? Kalmaz kanka. Char'ların limiti belli çünkü. Draven dediğin char lead koya koya gidiyor üstüne. Ama şu an kimi kesecek ki? Önde bunlar var. Ben böyle buff'ların dakika yirmiden sonra salınmasına çok karşıyım ben. Alabiliriz ve almıyoruz. Şimdi karşı tarafın Blue'sunu çalmış oluyorum şu an. Hepsinin. Geliyorum şimdi, bir de T P'm var. Lan bir gerek var mı diye düşündüm. Hepsi buradaysa ne yapacağız diye. Yokmuş kimse. Aleykümselam. Dostum bayram sınav bir anda hepsi üst üste gelince. Ulan A D herifler bu ne?
Anasını satayım. iki saniye stun ama benim hissettiğim iki saniye stun değil. Rahat bir beş milyon stun falan hissediyorum. Şu an fight kaybederiz bu. Nami ölmüş zaten. Oo. Genç yetenek Funky. Arkayı dağıttım bir tık. Al helal lan sana. Ananı satayım. Atacağın E'ye Serhat. Neyse arkayı dağıttık güzel. Arkayı dağıttık dediğim taşımadım yani arkadaş. Sadece takım savaşı arasında iki yüz saniye agroyu almak demek fight'ı döndürebiliyor. Burada da öyle bir şey olmuştur yani. iki yüz saniye agroyu ben aldım, ölmedim. Tahm Kench de geldi. altı yedi saniye oyalamış oldum. iki tane keriyi. Aleykümselam dostum. Hoş geldin. Yani sonuç bu. Başka bir şey değil yani. G G. Bunu alalım. Fizz matchup'ı olduğu için buna gireceğim. Onun dışında pek diye bir şey yok. Bitkinlik alıyorum çünkü bir milyon kere oynadım bu matchup'ı ve hepsinde bitkinlik ihtiyacı duydum. Ki Jayce falan da var. Üstüme çok gelen işi çar olacak. O yüzden güzel. Asker üssü nasıl? Arkadaşlar. <laughs> Oğlum seksi yine alaka. Fizz olduğu için Blade başlayalım. Kendimize güveniyoruz. Bu nasıl bir takastı lan? E açtığını düşündüm. Şu an ölümcül tempo olsa var ya. Biraz daha hit atacağım. <laughs> Vlad oynadım. İşte Fleetwork olsa bu kadar hasar atamazsın. İnşallah kanka. Ben de bu elo'da oynamak istemiyorum yani. Otursaydı flash atmıştım.
Money's my problems not solve them, but it makes me feel safe.
Büyüyü mü kaçırdık? Yo, izin verdi. Word mü diye bakıyorum da sanki bana pushlayacak orası. Word ya bence. Şunu alalım. Bol fight çıkıyor. Bize gitti bir de skor. O kötü oldu. E'miz tekliyorum. Şu minyonları bir şey yapalım. İşte isabet bence burada güçlü. O da değseydi uf. Takasın klaslı olacaktı. Lilia beni hedef alabilir. Flash'ım yok biliyor. O minyon olmasaydı ölmüştü. Arkama geçemeyecekti. İzin vermeyecekti. Rest atak bu yüzden güçlü ya. Bak fight'ı ben kazanıyorum hep. Normalde Fleetwork'te böyle olmuyor arkadaşlar. İnanın bana. Ama lane'in konumu çok kötü. O üzücü.
Ulan adamı hit atacağım diye gene Cannon'ı kaçırdım. Ama adam öldü. <laughs> Şu an çok iyi oldu. Bu wave tamamen kaybedecek. Havada yakaladım adamı. <laughs> Allah havada yakaladım. Fizz altı level mi? Yok. Ah be gülüm. Flash yok kanka. Dur sakin. Hit E Q. Ignite yok bunun. Ultim yok ama benim de. Ulan hay senin flash'ına. Neyse. Yine flash yok adamın. Temiz. Ama abi ikinci kuleyi vermeyelim ya. Bilmiyorum. Yani hayır, daha karlıyız biliyorum ama gerek yok. Var mı? bir K gold demek orası. Yapma be kanka. Üzülürsün bak. Ben dedim de dinlemedim. Burayı uzatmanın mantığı yok. Coşku alalım. Peki Jayce nerede? Top'ta değil, botta değil, mid'de değil. Ve bizim beş yüz gold shutdown'ımız Draven'a gitti. Güzel. W'yu önceden attım. Sebebi de ulti bastıktan sonra Lilia'nın şeyi gelmesin diye. Hiç basmadı bile. Neyse önlemimizi aldık. Ben top'a gideyim farm için ya. Ne yapıyor? Şimdi fightlayabilir. Çok dürttük. Aha Diana da geliyor. Ya kanka. <laughs> Atacağın şeye ben seni. bir milyon kişi var orada ya. Nautilus'e flash engage mi attın gerçekten? bir milyon kişi var orada ya. Geri var, Jayce var. Mid'de biri çıkarsa onu da zıplayacağım direkt. Artık zıplamayacağım. Buraya üç kişi. Hmm.
Ananı satayım. Nereden çıktım ben? Hatlar karıştı. Ben buradan çıkacağım diye bekledim. Buradan <laughs> çıktım, buraya flash attım. <laughs> N T değil, oyun bozuk. E Q flash mekanik. Master Com. <laughs> O flashlara bak. Çatlam kime gitti bu arada? Draven'a. Bu kötü. Ama öyle değil miydi ya? Burayı bir daha izlerim ben yayında sonra. Şuradaydım. Bu tarafa kaymak istedim. Aklımda buraya kaydığımı hayal ettim. Buraya kaydım. Buraya flash atacaktım. Ben buraya kaydım. Buraya kaydım. Buraya nasıl kaydım? Buraya kaydım. Buraya flash attım. Kaydım. Aa, bana da geldi. W'nun arkasında kalamadım. W'nun arkasında kalsam orada güzel olacaktı da. Ya bu kötü oldu. Bak ka- kaybedebiliriz bu oyunu bu arada. Atamadım. Ya böyle oynamamalıyız ya. Çok şey oynuyoruz. Ya şu an takım ne yapıyor biliyor musun? Abi öndeyiz, hemen bitirelim. Yok abi öyle bir şey. Baron al bitir işte. on altı saniye baron var mesela. Bunu bekleyip bitirmemiz lazım. Çok aceleci davranıyorlar. Lan neyi sattım ben? Takım niye böyle oynuyor ya? Atamıyorum kanka, az bekleyin. Ben buna deliriyorum ya. Yemin ediyorum bak. Abicim ya olmuyor ya, anladın mı? beş yüz elli gold shutdown var Fizz'de. Benden daha güçlü olmuş. Laning'de içinden geçecek. Diğer lane'lerin içinden geçtik. Sen şimdi orada sürekli koşturup endlemek, oyunu bitirmek istediğin için biz şu an bak şey kaybediyoruz ya. Neş kaybettik. Elder kaybediyoruz. Oyun gitti. dört ejder almışsın. üç tane kurtçuk almışsın. Bizim şu an umurumuzda değil kanka. Bitti oyun. Bitti. Shutdown'ları verdin. Bunu çalmaz, harbiden oyun bitti. Hadi geçmiş olsun. Ne bu acele anasını satayım ya. Alamam onu. Ben kaçıyorum direkt. Flash atacak bu arada o Lilia belli. W'mu kontrol etmeye çalışacağım. Bize bak bize. Fight dayı.
Sorun yok kankam. Bana tek atamazsın. Ve ben sana çok sinirlendim. Yat aşağı şimdi. Devam abi. otuz saniyemiz var. Hadi gidelim. Stun yedi. Bilerek beklettim. Bana geldi. Çok iyi. Kimse ölmüyor şu an. Tuttum mu lan onu? Yok. Atlayamadı. Tamam, oyun bitti. Braum'a honoru verdim ya. Diğer boş beleş insanlara vermeyeceğim. Tamam, G G. Yasuo ben o bir kendim bildim bileli Yasuo oynuyorum. altı sene olmuştur ya. Rahat.